Aşağıdaki şekilde dünya üzerinde P, R ve S şehirlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 21 Haziran tarihinde S şehrinde yaşanan gece süresi R şehrinde yaşanan gündüz süresinden uzundur. Bu tarihte Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. Kış mevsimi yaşanan yerlerde gece süreleri 12 saatten büyüktür. Ekvatorda ise gündüz süresi her zaman 12 saattir. Dolayısıyla S şehrinde yaşanan gece süresi R şehrinde yaşanan gündüz süresinden uzun olur. Doğrudur. 21 Aralık tarihinde birim alana düşen enerji miktarı P şehrinde R ve S şehrine göre daha azdır demiş. Kuzey yarımküreye 21 Aralık tarihinde güneş ışınları en küçük açıyla düşecek. Dolayısıyla ekvator ve güney yarımküreden daha az enerji düşecek oraya. Doğrudur. S şehrinde öğle vakti güneş ışınlarının dik düştüğü tarihlerden birinde P şehrinde sonbahar mevsimi yaşanır demiş. Buraya güneş ışınları 23 Eylül ile 21 Mart arasında dik açıyla gelecektir. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre'de yani P şehrinde 23 Eylül ile 21 Aralık arasında sonbahar mevsimi yaşanacaktır. Doğrudur. Buna göre cevap D seçeneği olur.